Konteynerin adı FlatRack konteyner diye geçiyor. Her yere açık. Sadece ön ve arka duvarları var. Yani sadece bu duvarı var. Yanlarda duvarı yok. Bu tip konteynerler böyle büyük malzemeler, yüklemesi zor veya ebatlı, yani konteynere sığmayan malzemeler için kullanılıyor. Yanlarda mapaları var. Ee, tabanı gene tahta, dışı demir. Bu tip malzemelerde altına koyduğumuz kauçukları koymak gerekiyor. Çünkü sürtünmeyi arttırmamız gerekiyor. Sürtünmesiz ortamda mal ileri geri kayabilir. Araçların gidişine göre etki gösterebiliyor. Ee, yollar bozuk olabilir, zıplama, eğimli yol olabilir, kayma gibi durumlar için kauçuğu ve böyle sağdan soldan ve çapraz bağlamak çok önemli. İlk tarafı sıkalım. Yine sabit ayağı kayışın alt tarafına taktık. Kayışın diğer ucunu ipini buradan geçirdik. Ve sıkmaya başladık. Evet, zor bir iş. Bu işi yapabilmek için dağcılık, mağaracılık, tırmanış, bisiklet sürme, futbol, boks, ileri düzeyde psikoloji eğitimi, her türlü.